Bu şehrin üzerine adeta yeni doğmuş bir bebeğin üzerine titrer gibi titreyerek çalışıyoruz.
Burada yaptığım dalışta açıkçası suyun altında ciddi bir canlılık var. Batığın üzerinde pek çok balık vardı. Gerçekten su sporları için çok ideal bir yer olduğunu düşünüyorum. Suyun üstünde olabileceği kadar suyun altında da pek çok şey var. Dalış gibi, serbest dalış gibi birçok şey yapılabilir. Bunun yanında yani sadece güney deyince su sporları aslında genelde akla geliyor. Kocaeli su sporları için çok ideal bir merkez. Dolayısıyla sadece güneyde değil, biz su sporlarını Kocaeli'nde de çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Hem sualtı canlılığı hem de Körfez bölgesindeki batık dalışları için gayet keyifli yeni bir lokasyon. Umarım herkes burayı deneyimler.
Bugün balıkların suyla buluşma anına şahit oldum. Benim için en önemlisi sularımızın, denizlerimizin öncelikle korunması, olan kirliliğin temizlenmesi, bunun için çabalanması ve canlılığın, özellikle birçok balık popülasyonunun neslinin korunması çok çok önemli. Bugün yaptığım dalışlarda ve katıldığım etkinliklerde buna şahit oldum. Dilerim bu temizlik çalışmaları ve canlılık için yapılan bu çabalar katlanarak artar.